Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere zikzak oyasının yapım aşamalarını göstereceğim. Yazmamızın tığ battısını böyle tığladıktan sonra hanımlar ilk başlarken başına bir kez dolayalım. Böyle kutucuğun içine girelim ilk başlarken önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkış yapalım. Tekrar kutucuğun içine girelim, başına bir kez dolayıp önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkış yapalım. dört tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. dört, üç kere de çıkarak. Şimdi on üç zincir çekelim. bir, iki, üç ve dört. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi hanımlar buraya da trabzan yapacağımız için, bu baş kısmını yapacağımız için ne yapıyoruz? Başına bir kez doluyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir sayıyorum aşağıdan. Dördüncü zincirimi batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bakın. Şimdi başına bir kez doluyorum. O bıraktığım zincirlerin üzerine trabzan yapıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkarak. Başına bir kez doluyorum. Bir diğer zincirimin tepesine batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkış yapıyorum. Ve son zincirimi de tepesine battım. Buraya dört tane trabzanımızı yapmış olduk. Şimdi başına bir kez doluyorum. Bir kutucuk atlayıp ikinciye giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkış yapıyorum. Başına bir kez doluyorum. Aynı kutucuğa girip yine aynı üç kere de çıkıyorum. Buraya da dört tane trabzan yapıyorum. Şimdi yine on üç zincirim çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Başına bir kez doluyorum. Aşağıdan bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum aşağıdan. dört tane, dördüncü zincirime battım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkış yaptım. Başına bir kez doladım. Bir altındaki zincirine battım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkış yaptım. Başına bir kez doladım. Bir diğer zincirime battım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkış yaptım. Ve sonuncu zincirime batıyorum. Yine üç kere de çıkıyorum. Şimdi başına bir kez doluyorum. Bir kutucuk atlayıp ikinciye geçiyorum. Yine dört tane trabzan. Bir, iki, başına bir kez doladım, içine girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına doladım, içine girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Yine on üç tane zincirimi çekiyorum. Bu aynı işlemi yapacağım. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Başına bir kez doluyorum. Aşağıdan dört tane zincir sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alıp çıkıyorum. Ve diğer zincirimin üzerine batıp bir trabzan daha yapıyorum. Başına bir kez doladım, öbür zincirime battım, bir trabzan daha yaptım. Başına bir kez doladım, sonuncu bıraktığım zincirime battım. Yine üç kere de çıkarak trabzanımı yaptım. Bakın. Yine başına bir kez doluyorum. Bir kutucuk atlayıp ikinciye giriyorum. Bu işlem hep böyle gidiyor hanımlar. Şimdi üst sırasındayız. Üst sırasını göstereyim. İkinci renk ipimi alıyorum. Şu yapmış olduğum trabzanların yapmış olduğum trabzanların tepelerine sık iğnesi yapıyorum. Bakın. Tepelerine batıyorum trabzanların, sık iğnesi yapıyorum. Şimdi şöyle yapıyorum. Şu yandan trabzanların tepesine sık iğnesi yapıyorum. Yandan sık iğnesiyle. Şimdi buradaki yuvamıza geldik. Ne yapıyorum burada? Önce döndürüyorum oyamı. Hemen buradan bakın bu yuvarlak kısmın hemen dibinden batıyorum. Burada bir kapatıyorum burayı. Birleştirme yapıyoruz. Sonra bu yuvanın içine giriyorum. Sık iğnesi yapıyoruz bu yuvamızı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğnesi yaptım. Şimdi yine trabzanlarımın tepesine sık iğnesiyle aşağı iniyorum. Şimdi bakın bu aşağıdaki trabzanın tepesine de sık iğnesi yapıyorum. üç, dördüncü trabzanın tepesine yaptım. Şimdi şöyle yandan trabzanların tepesine sık iğnesi yapıyorum. bir, yandan trabzanların tepesine batıyoruz hanımlar. üç ve son trabzanına da battıktan sonra şu yuvaya geçmeden önce bakın şöyle döndürüyorum oyamı. Bunun başladığı noktada dolgunun, trabzanın bittiği ve dolgunun başladığı noktadan tığımı batıyorum. Buraya sabitliyorum ve tekrar dönüyorum.
Şimdi buraya giriyorum bu yuvama. on tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İşte hanımlar. Şimdi yine bu trabzanların tepesini sık iğne ile aşağı iniyorum. Bakın. Trabzanın başını batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Aşağıya iniyorum. Aşağıdan da trabzanlarımı sık iğnesi yapıyorum. Zikzak oyamızın yapım aşamaları böyle hanımlar. Şimdi burayı da gidiyorum ve buradan birleştirme yapıyoruz. Aynı buralardaki olduğu gibi arkadaşlar. İnşallah anlatabildim hanımlar. Oyamızın yapım aşamaları böyleydi. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yapacak olan hanımlar hepinize kolay gelsin.